Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Boğa burcu için Aralık ayı niyetli bir kahve falı ve bir tarot yorumu olacak. Sizler de tabii ki niyetlerinizi tuttuysanız ben de Aralık ayı bakımınıza başlayacağım. Evet, haydi bakalım. Evet, şöyle biraz süzdürelim. Niyetler, istekler, akıldan, yürekten geçenler. Bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyor olacak. Şöyle bakalım. İçi silik bir mantar çıkmış. Geride bıraktığın bir e, ruh hali olabilir. Sinirsel anlamda yıpranmış olabilirsiniz. E, sinirsel yorgunluklar, yıpranmalar söz konusu olabilir. Ufak derecede atlattığın bir sağlıksal rahatsızlık için sonrasında çok sevinecek olabilirsin. Belki atlatılamayacağını düşünüyordun. Sen de kalıcı bir şekilde e, olacağını düşünüyordun. Onlar geçecek şekilde çıkmış. Şimdi önünüze engel olan, önünüzü kapatan şeyler var mı? Evet var. Ama onları şöyle sanki bir bıçakla hani böyle kesip atmak vardır ya. Aynen öyle kesip atacaksın. Bunu sen yapacaksın. Bu önünüze engel olarak çıkan şeyler her neyse. Sevgili dostum, o şeyi sen keseceksin, bitireceksin şekilde çıkmış. Sana o kadar güzel bir yol ve imkan çıkmış ki. Bu hayatını değiştirebilecek nitelikte bir yol. Hem bir rakamı gibi çıkmış hem de çok temiz, seni böyle aydınlığa, rahatlığa ulaştıracak bir yol. Özellikle hedeflerin için, senin için gerekli olan, hayatın için, belki ailenin hayatı için çok önemli bir karar aşamasına gireceksin. Bu yolun sonunda da başka bir kapıya çıkış var. Başka bir yere geçiş. Belki bir şehre, belki bir ülkeye gidecek olabilirsin. Ya da yaptığın bir değişiklik hayatına iyi gelecek olabilir. Evet, biraz daha böyle sistemli yaşıyor gibisin. Bu sistemli yaşadığın şeylerin artılarını görecek gibisin. Dağınık şekilde, aslında dağınık olan şeyleri toparlıyor şekilde çıktınız. Evet, o dağınıklık geçtikten sonra belki kafa dağınıklığı, belki işte ortamınızda bulunan bir dağınıklık vardır. Bu da sizi kötü etkiliyordur. Onları temizleyecek, toparlayacaksın. Zaten şurada sevgili dostum bir horoz kuyruğuna böyle bir horoz diyeyim, böyle size yapışmış, görebiliyor musunuz? Arkanıza yapışmış. Biri size haber vermek istiyor. Biri size bir şey ulaştırmak istiyor. Özellikle geçmişle alakalı bir sıkıntılı süreç varsa o süreç hakkında sanki bir yorumu olan insan var. Size tekrar dönüş yapacak Bir e, olay var geçmişle alakalı. altı rakamı çıktı. altı. Evet. Aralığın altısı olabilir. on altısı, yirmi altısı olabilir. Bugünlerde bir haber alacak olabilirsin. İçini rahatlatacak, böyle seni neşelendirecek bir haber olabilir. Şimdi keyifli bir ortama, ortamda bulunuyorsun. Birilerinin güzel bir davetine katılacak olabilirsin. Güzel bir duygusunu paylaşacak olabilirsin. Bir de anın var. Bu anını sık sık anlatıyor gibisin çevrendeki insanlara, ailene, sevdiğin birine. Bu anın sanki eğer oradaki insanlarla alakalıysa o insanlarla görüşeceğin bir ortam doğacak gibi. Geçmişteki belki dostlarınla özlemini duyduğun bir şeyle böyle tekrardan yakınlaşacaksın. Bu sana moral, motivasyon olarak iyi yansıyacak. Hayatına iyi yansıyacak gibi çıktı. Evet, şöyle bir bakalım. Aşağıda bir kurt uluyor. Görebildiniz mi? Bir kişiyi hayatınızdan çıkarmış gibisiniz. Bu aslında sadece çenesi birazcık kuvvetli olan bir insan. Sizi korkutmaya çalışan, yıldırmaya çalışan bir insan olabilir. Ama birazcık içi <clears throat> boş bir insan. Bu insanı kurt, bu insandan kurtuluyorsun. Sadece boş yere böyle e, bir şeyler yapıyor gibi. Sen bunun e, güçlü bir insan olmadığını, sen bunun sana iyi gelmediğini anlayıp çıkaracak olabilirsin. İlişki veya iş hayatında böyle bir durumunuz söz konusuysa veya hani sosyal hayatınızda böyle bir insan varsa ya da birazcık işte e, hani rakip birisi olabilir size. Rakip birisi olabilir. Sen bunu biliyor gibisin. Bunu aşağında bırakmış. Zaten sen e, yukarı çıkmışsın. Yukarıda başka biriyle temas halindesin. Şimdi sevgili dostum, bu insanla iş ortaklık yönünde bir şeyse bunu bitirecek olabilirsin. Sen şurada çok e, böyle deniz atı gibi o kadar güçlü bir insanla el sıkışıyorsun ki. Görebildiniz mi? Kuyruğu ta nerelere gidiyor. Çok güçlü bir insanla burada el sıkışıyorsun. Bu kişiyle ilişki hayatında, e, hayatında bir yenilik yapacak olabilirsin. Bu kişiye şans verecek olabilirsin. Böyle bir kişi hayatına girecek olabilir. Aşağıdaki insanı bırakmışsın. Ya da bir olay olabilir o kurt dediğimiz görüntü. Onu bırakıyorsun, gönlüne e, güzeli açıyorsun. Şöyle yönünü başka tarafa çevirmişsin. Aradığını da bulmuş gibisin. Artık bir şeyler anlaşılma noktasında. O e, gereksiz olayı veya insanı hayatından siliyorsun. Bu da sana çok iyi gelecek. Şöyle biraz bakalım.
Evet. Niyetiniz bir tane kocaman. O kadar güzel akıp geliyor ki. Altılı günleri sizin için uğurlu olabilir. Altılı günlerinde bu niyetin isteğin gelecek olabilir sevgili dostum. Şimdi iç aleminizde şöyle bir huzur hali. İç aleminizde şöyle bir rahatlama hali. Çevrendeki bütün kötü olaylara, kötü gidişata rağmen sen bu rahatlamayı yaşayacaksın. Evet, böyle bir ruh halinde rahatlama olacak. Belki korkularınla yüzleşeceğin bir zaman. Evet. İlişki, ilişki durumunuzda da sevgili dostlar değişiklik yapabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Oradaki görüntü sanki buraya, buraya da yansımış gibi. İlişki veya iş yaşamında başka bir insanla anlaşacak olabilirsiniz. Geride bıraktığın o kadar çok kişi ve olaylar var ki. Ya da takıntılı olduğun şeyler. Takıntılı olduğun şeyleri hep geride bırakmışsın. Zaten sizin sırtınızı tırmalıyor gibi bu takıntı yaptığınız şeyler neyse. Geçmişle alakalı problemler bırakılıyor. Yönünü başka tarafa çevirmişsin. Önünde de şurada kuyruklu bir balık var. Alacağın bir kısmetin var. Maddi manevi bir imkan doğacak olabilir. Çünkü şurada da bir yükseliş ve önüne açılan değişik şekiller var. Çok güzel geldi. Evet. Sevgili dostlarım, şimdi sizler için tarot yorumu yapalım. Eril dişil kartı ile başlayalım. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin Aralık ayı enerjisini çekiyorum. Eş ruhlardan çekelim. Şu kartı alacağım. Şöyle bir sıralanış yapacağım.
Şimdi sevgili dostlar, size boş vaatlerde bulunan bir insan olabilir. Onun boş vaatlerine artık aldanmamak var. Hani orada da bir kurt görüntüsünden bahsettik. Bu boş vaatlere aldanmıyorsun. İlişkin işin adına veya diğer konuların adına bu insanı hayatından çıkarıyorsun. Ya da en azından bunun düşüncesine girecek olabilirsin. Çok fazla yük yüklenmişsin. Kaldıramayacağın bir yük değil ama sen bunun da altından gelecek gibisin. Düşmanlarınız var. Düşmanlara karşı veya kötü durum, kötü bir olaya karşı böyle ayakta durman var. Bir şeylerle mücadele halin halen mevcut. Çok fazla yorulduğunuzu, yıprandığınızı hissedecek olabilirsiniz. Kendinize vakit ayıracaksınız sanki. Kendinize ayıracağınız bir vakitte de inanışlarınıza yönelecek olabilirsiniz. Şimdi burada bir kule anı gerçekleşmiş sevgili dostlar. Bir şeylerin bitişini yaşayacaksın. Hani ilk başta böyle kayıpların olduğunu düşüneceksin. Belki bir insanın hayatınızdan çıkışı, belki maddi bir çıkış. Sende e, bir şeyleri kaybetmiş e, duygusu uyandıracak. Böyle bir duygu durum halinde, e, haline gireceksin ama aslında yeni bir şeylerin başlaması için bu bitişin olması şart gibi. İste veya isteme bu bitiş gerçekleşecek. Ondan sonrası daha rahat olacak gibi. Buna inanmalısın şeklinde çıkmış. Ve sevgili dostum, güç savaşları var, rekabet var. Rekabetin olduğu bir ortamdasın. Bu ortamda zafer var, bu ortamda başarı var. Alacağın şeyler seni memnun edecek. Maddi imkanlar, maddi fırsatlar için sana yeni bir kapı aralanacak. Belki bir iş bitimi olacak. Bir şeyleri noktalamak zorunda kalacaksın ama. Evet. Şurada görebiliyor musunuz? Yani olayın aslında evet noktalanacak. Belki kişiler veya hayat tarafından ama sen bitti demeden bitmeyecek sanki. Sana şöyle çok güzel bir kapı aralanmış. Bir tılsım uzatılıyor bulutların arasında. Sana yeni fırsatlar doğacak ve sen her şeye zaten hazırlıklı olarak çıkmışsın. Meydan okuyorsun. Görebildin mi sevgili dostum? Burada acelece alacağın kararlar seni yanıltmayacak.
Ve şöyle e, gücünü kanıtlayacağın bir zaman olacak. Hem kendi kendinize, e, yani kendinizi kanıtlayacaksınız. Hem dış ortamdaki insanlara gücünü e, ispatlayacaksın. Biraz da ben buradayım diyeceksin. Mahkeme yönlü bir olayınız varsa evet, buradan güzel bir haber geliyor. Sevgililer kartı geldi. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık. Şimdi sevgililer kartı aşkı bulmaktır. Duyguları, e, duygularını çok güzel şekilde yaşamaktır. Aşkta yoğunlaşmaktır. Yani aşk zamanı gibi biraz Aralık ayı sizler için. Ve sevgili dostlarım, gerçek aşkı bulacak olan dostlarım da olabilir. Hani kısmet e, için dinleyen dostlar varsa, onun, onun haricinde böyle kararlarınızı dikkatle almanız gereken, bir şeylerin önünü ardını e, düşünerek almanız gereken bir Aralık ayı sizleri bekliyor. Ayrılık geldi. Kendi özbenliğini bulmak ve kendin olmak için bir süreliğine ilişkiye mola. Ayrılık sadece dünyevi formda yaşanan bir illüzyondan ibarettir. Eş ruhuna yeniden bir araya gelene dek aranızdaki görünmez köprüler yıkılmayacak kartı geldi. Şimdi evet sevgili dostlar, orada hani bir insandan gene kurt görüntülü bir insandan, boş vaatleri olan bir insan olabilir. Biraz çenesi kuvvetli konuşuyor, belki vaatlerde bulunuyor, bir şeyleri toparlayacağını söylüyor ya da size bazı şeyler sunuyor. Onu çıkaracak olabilirsiniz. Veya böyle bir karar alınacak olabilir. Ama bu size çok iyi gelecek olabilir. Birazcık kafa dinleyecek ve ilişkinin ilerleyen bir boyutunda neler yaşanıp yaşanmadığını görecek olabilirsiniz. Karşılıklı bir karar da olabilir. Zaten sorumluluklarının fazlaca arttığı bir Aralık ayı olacak. Özellikle maddi olana yönelecek olabilirsiniz. Yani maddi, maddiyatınızı düzeltmek isteyecek olabilirsiniz. Şimdi bir kısmınız için böyle olabilir. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, aklınızdaki gönlünüzdeki gibi kişi için seçtik. Aralık ayında bu insanın ruh hali, sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız geldi. Şöyle bir bakıyorum. Aslında sizi zorlayan karmalardan çok maddi olaylar gibi sevgili dostum. Yani maddi olanaklar el vermediği için ilişkinin gidişatı değişmiş olabilir. Yani belki senin işin yoktur. O açıdan e, bazı zorluklardan geçiyor olabilirsin. Belki karşı tarafın yoktur. Bir şeylere cesaret edemiyor olabilir ama bir şeylerin artık o gidişatın bitişini yaşayacaksın. Çünkü bu kişi taşın altına elini koyacak gibi.
Cesaret gösterecek. Siz de göstereceksiniz. İçsel bir karmaşa var ama o ruh halinden kurtulacaksınız. Şurada. Evet, bir müddet belki ayrı olarak yaşayacaksınız, ayrı kalacaksınız ama bir müddetten sonra şuradaki sevgililer kartı çok güzel bir kart, görebiliyor musunuz? Şuradaki samimiyeti görebiliyor musunuz sevgili dostlar? İki kişinin bağlılığını söylüyor. İki kişinin böyle duygusal anlamda yakınlaştığı bir zamanda olabilir. Evet, sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize sevgili dostlar çok iyi bakın. Hoşça kalın.